Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk dolması yapıyoruz. İç pilavlı tavuk dolması. Öncelikle e, iç pilavımızı yaptık. Nasıl yaptık? Sıvı yağ, tereyağını kavurduk. üç bardak pilavlık pirincimizi kavurduk. üç su bardağı sunan e, pişirdik. İçine kuş üzümü, tarçın, karabiber ekledik. Pişti pilavımız, iç pilavımız. Tavuğumuzun içine dolduracağız. Buna çam fıstığı da yakışıyor. Bende olmadığı için koymadım. Siz koyabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Bir iğne yardımıyla tavuğumuzun kalça tarafını keseceğiz. Sade olarak tavuğumuzu pişireceğiz. Bir otuz kırk dakika. Sonra üstüne sos süreceğiz. Tepsimizi tavuğumuzu alıyoruz. Sade bir şekilde fırınımıza koyuyoruz. kırk beş dakika sonra sosunu süreceğiz. Tavuğumuz hazır arkadaşlar. Hiçbir şey sürmeden fırın tepsimize koyduk. kırk kırk beş dakika pişireceğiz. Sonra sosunu süreceğiz. Arkadaşlar pilavımız biraz diri olduğu için, fırında da pişeceği için az su koymuştuk. Şimdi bir yarım bardak daha ekliyoruz. Kısık ateşte. Hatta bir bardak, pardon. Bir bardak su ekliyoruz. Kısık ateşte bu diriliğinin gitmesi için, pişsin diye pişireceğiz. Arkadaşlar tavuğumuz biraz kızardı. Sosunu hazırlıyoruz. Bir kaşık salçaya iki kaşık yoğurt. Bunu tavuğumuzun üstüne kızarsın diye süreceğiz.
İç pilavlı tavuk dolmamız hazır. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, eşimle oğlumun da kanalları var. Altta linkte bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrar. Hayırlı günler.